Selam arkadaşlar. Madrid Havalimanı'ndan Sol Meydanı'na gidiş için bilet alıyoruz. Öncelikle dilimizi seçtik. Daha sonra Sol'e gitmek için S harfini seçtik. Önümüze bir menü geldi. Burada Sol'ü görüyoruz. Menüden Sol'ü seçtik. Bu gördüğünüz ekranda bir kişinin bineceği bilet fiyatları var. Biz iki kişi olduğumuz için ikiye çıkardık ve 15.80 euroya iki kişi 10 binim toplu taşıma, iki kişi için de Madrid Havalimanı'ndan Sol Meydanı'na gidiş için tren bileti totalde alıyoruz. 15.80'i seçtik, onayladık. Paramızı makineye atıyoruz. Aşağıdaki kutucuktan bilgilendirme fişimiz ve biletimiz gelecek para üstümüzle birlikte. Biletimizi aldık, bilgilendirme fişimizi ve paramızı da aldık. İyi yolculuklar.